Ee, Ramazan Hoca kusura bakma hakkını helal Evet, bizim kanalda bir soru soruldu. Dedi ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önceki hak din Hristiyanlık mıydı, Hanif din miydi? Çünkü Hanif dinde olduğu için o zaman insanın şeriatı mı geçerliydi? Hz. Muhammed'in daha peygamberlik ilan edilmeden önceki din. Ben sor, bu sorular çok iyi biliyorum. Evet hocam, gel. Aslında bütün dinler İslam'dır. Ama şimdi ben de nasıl yapayım? O desin, ha, bu, e anladım. O Konuyu başa bir hangi kanalı? kanalı. Çatı Tatar. E, Çatı Tatar. Bununla ilgili kısa kapsamlı süreceğim. E, dikkat dağıtmayacağım. Evet hocam. Özel sunacağım. Bittikten sonra hocam bitti. Bir soru da sunacağım. Çünkü her kafadan oradan burada konuş. Evet hocam devam tamam et. Devam, tamam, et tamam. Çünkü oto kontrol sistemi önemlidir. Şimdi bu sorudan önce Hazreti Muhammed Aleyhisselam ile Hazreti İsa arasında kaç yıl bir zaman dilimi var? Aşağıda takriben altı asır. Beş yüz yıl. Beş yüz altı Hı. asır. Bir var. İki dönem fethet dönemidir. Şimdi adam benden o gün soruyor. Diyor Hazır Muhammed Aleyhisselam'ın babası ve annesi konumu nedir? Kısa olarak sahabe dönümler gelen. Şimdi bak ben bu konu hakkında dedim bir araştırma yaptım. Kitap ismi vereyim vermeyeyim bilmiyorum. Kur'an'a aykırı gibi görünen hadisler ee, Yavuz Köktaş'ın kitabı. Bu konuyu kabul edenler, etmeyenler, muhalif olanlar, olmayanları özet olarak yani her iki zıt kutubun da fikirlerini getirmiş. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın annesinin <laughs> ve mübarek babasının müşrik olduğuna dair kesin bir emare yok. Bir, fetva dönemiydi. İki, Hanif dedi ya mı? Abdülmuttalip'i söyledim. Uzla kutuna inanıyordu dedesi daha babasından önce. Babası babası dedi. Değil mi? Ne yapıyordu? Uzla kutundan reddetti. Hanif oldu Müslüman oldu tekrar Abdülmuttalip. Kaynak, o kitapta geçen kaynakta var. Buna aksi bir iddia yok. Çünkü kesin de değil Müslüman olduğu ama hüsnü zan delil, delil olarak getirirsek aksi bir şey yok. İkincisi anne ve babasının durumu nedir? Şimdi o dönemde fetva dönemiydi. Allah Kur'an'da bir döneme topma elçi göndermez. O toplu topu to mesut tutmayız ayeti var. Evet. Demek o dönemde müş, annesi ve babasının müşrik olduğunda da bir emare yok. E babasının ismi Abdullah, Allah'ın kulu. Ki Ebu Huleyla'nın ismi Ebu Huleyla ye Yemenliymiş. <laughs> Zülharasa kutuda tapan bir kavimden geliyor, Yemenli. Ebu Kul Ebu Kuleyle ismi Abdü Şemsmiş. Abdü Şems. Efendimiz diyor ya Ebu Kuleyle Müslüman oldu. Bu ismi değiştirdim. Sen Şemsin değil. Sen Abdullah, Abdullah mı Abdurrahman ismi takılır Ebu Kuleyle Efendimiz. Hatta Ebu Leheb'in ismi Abdülhuzaymış. Müslüman olmadık Ebu, hiç eyle. o isimle gitmiş. Allah ona Leheb sıfat lakabı ateş manasını vermiş. E babası Abdullah e, Kur'an'da İbrahim Kahfi'de mi geçiyor? Rabbena gfirli ve bu ayette ve mümin eleme E bu ayetin ayeti ilk muhatabı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Değil mi? Değil mi? Anima babası Aynen. rivayetlere göre temizmiş. Müşrik, müşrik olma dair bir emare yok. Hocam, ayette, hocam, hocam müşriklerden bahsetmiyoruz ha hocam. hocam. Yavaş yavaş geliyorum. Ben diyorum ki Hanif miydi? Ve o, o zamanki hak dini, hak dini. Bitireyim, sen göstereyim. O dönemde karışıkmış. Şimdi bak Yahudi de var. Hristiyan da var, Hak din aksidi. Şimdi Hanif var. Şimdi Hanif niye var? Tabii ki Hz. İbrahim önce geliyor. Evet, işte Sonradan söylüyor. gelen kitap önce kitabın hükmünü kaldırıyor. Evet, niye? Kitabını niye, niye Hanif? Var. <laughs> Şu var. Niye Hanif? Şimdi bir sen desen ki Hanif dini var, geçecek Hanif dini var desen adam sana diyecek kardeşim. Bu Kur'an ve sünnete çelişiyor. Çünkü sonradan, şimdi kime gönderildi? Eee <laughs> Hazreti Musa mı Yok. Davut, Tevrat kime gönderildi? Musa, Musa. Musa, Musa. Musa, Musa. Misiniz? Musa, misiniz? Yani Musa. Tevrat, Musa. Tevrat. Ben Musa. yönetsem sonu çıkmaz. İyi Kimdi? Tevrat, Hazreti Musa. Tevrat. Musa. Yok. Musa, Musa, Yok, Tevrat. Yok, niye konuşuyoruz? Bir dakika. Yanlış bilgi verirsen, Kur'an'ın hiçbir ayetinde Doğrudan Musa'ya Tevrat'ı verdik. Bir emare yok. Dur abi. İşte yanlış bilgi. İşte her kişi kafasına göre rastgele 3-4 kişi burayı kontrol ederse sıkıntı çıkar. Sızdırsan 4-5 dakikada hepsini anlatacağım. Devam et hocam. Tevrat, bak, bak. hocam. Sıradan gelen kitap evet. önceki kitabın hükmünü kaldırır. Şimdi Allah Kur'an'da diyor ki biz Musa'ya suhuf verdik. Suhufi İbrahim'e ve ]muş. Musa. Suhuf ne demek? Sayfa Sayfalar. Hazreti Musa ile, şey Hazreti Musa ile Hazreti İbrahim'e sayfalar verilmiş. Bak dinleyin. Soru sor. Doğru. Üstten geçelim direkt ben cevabını veririm de ama. Doğru hoca devam et. Tıkanır ha adam diyecek hoca Hanif'ti. E, sıradan gelen din önce kitabın hükmünü kaldırıyor. E Hanif İbrahim onlardan daha önceydi. E Kul'an'da Yahudi ve Hristiyanlar değil. İbrahim Yahudi, Yahudi, nin Yahudi nin Hristiyan, Allah dinine, Yahudi dinine, Hristiyan, İbrahim Hanif'ti. Veya Kur'an'da bir ayette de Yahudi'ye de gelin Yahudi olun doğru olun herin. Hristiyan de gelin Hristiyan doğuruyorlar yola Allah diyor siz İbrahim'i İbrahim'i diyorsunuz. E İbrahim, İbrahim Müslüman bir müşrik değil. Siz ikiniz de müşrik sınıfına giriyorsunuz. Müşriklik alametleri var size. Müşriklik durumu var. Ne kadar el kitap müşriklik olsa da el kitap biraz ehvendir. Diğer müşriklere rağmen kitap el olduğu için bize en yakın olduğu için en az tahribata uğradığı için Allah biraz ehven olarak hanımlarıyla, iffetli hanımlarıyla Maide 5'te evlenmeden halal olduğunu söylüyor. Yiyecek, içecekler halal olduğunu söylüyor. Sahabe diyor ya Resulallah diyor e, biz onların besmele çekip çekmediğini bilmiyoruz. Allah'ın ismini. Ya, efendim siz çekseniz tekabı geliyor. Bu doksan kolaylık. İnan ye değil ha. Hani davet ettiği zaman tebrik amaçlı yemezsen bu sefer olmaz. Deyin besmele çekilir değil. Maide 5, Bakara 221 Mekke'de müşrikliğe evlenmek sebebidir. Bakara 222 ayeti haram kılınıyor. Şimdi demek ki Hazreti Musa'ya tevrat gelmemiş. Yok. Ne kadar ezber konuşuyorsunuz. Bir. ikinci ayet. Bir Musa'ya kitap verdik. Bir diğer ayette dedik. kitap verdik. Üçüncü. Bak. Bir ayette de kitap verdik. Bir ayette de suhuf verdik. Size diyorsunuz tevrat verdik. Kafa karıştı karışmadı. Bu kafa karıştığında şöyle giderecek. Şimdi suhuf ne demek? Sayfa. Sayfa. Sayfalar neden olur? Sayfanın bütünlüğüne ne denir? Kitap. Yüce Allah Duhan ikinci ayetinde diyor bu kitap. Hadi Kur'an tamamlamadan Mekke sürelerde Yüce Allah tamamlamayan o ayetlere iki üç parçacık ayetlere kitap deniyor. Kitap ne demek Arapça? Emredilmiş, takdir edilmiş, yazılmış, buyruk edilmiş. Demek iki metin de iki Mısra da olsa ona Arapçada kitap deniyor. E o kitabın bütün sayfanın bütününe ne deniyor? Kitap. Ha sayfalar demiş, ha kitap demiş. E, maide süneti, Yüce Allah ne diyor? Biz Tevrat'ı kime gönderdik? İşte siz burada tıkanıyorsunuz ha. İşte ezber, ben o yüzden diyorum susun dinleyin. Ama, soru şeritleri uçup gidiyor. Doğrudan soruyu cevaplarım. İki dakikada pat, pat, pat bitti. Ama öyle ezber iyi değil. Doğru. Anlayın. Sorun beni insanı kaç sıkışır, zor soruyorsun. Sor. hani Tevrat'ı Maide Suresi 50'lerde mi 55 yerde mi? Altıyla bir yerlere geçiyor. Diyor biz tevatı kime indirdik? İsrail oğullarının evet. peygamberlerine demek Tevrat İsrail oğullarına gönderilen bütün kitapları bilirsiniz. Evet. Ve Kur'an'da ismi geçen çok peygamber gibi Hazreti Musa. Demek ona Tevrat'ın evet. önemli bir kısmı gelmiş. Evet. Değil. Sonradan Tevrat'tan sonra ne geldi? Biz Tevrat bu önceki dönemine bakmıyoruz. Zuhur'un evet, evveli yani. söylüyor Kur'an. İncil. Devletin sonra Zebur. Zebur, Zebur. İşte zabur. dinle. Zebur kime geldi? Davut. Davut. E, sura'dan gelen kitap, önce kitabın hükmünü kaldırıyor. Ama o şiirdi ya. Ama şiir değil. Değil. De, de, de. Demek Zebur şeriat kitabı değildi. Değil. Hükmü kaldıran, hüküm değiştiren kitap değildi. İlk değil. barın yazın, son barın kışın bir meyvası giyeceği yemeği varsa her zamanın da bir hükmü olması lazım. Meslep de buna benzer. Zamana göre yorumlar da buna benzer. Evet. Meslep yol demek. Değil mi? Zebur demek neydi? Dua kitabıydı. Zikir kitabıydı. ilahi yakarış ve Tevrat'ın taksitleyici. Tasdik et, yola devam. Zebur'da sonra ne geldi? İncil. Hazreti İsa. Hazreti İsa. E, İncil sonradan gelen kitap, özel kitabı hükmünü kaldırıyor. E, Hazreti Muhammed dönemindeki Ammi bolmə tezisən son içməyə gəldim. Doğru deyirsən.